Cumartesi ligin ikinci haftasında Nazilli deplasmanından 1-1'lik sonuçla ayrıldınız. O maçla ilgili sormak istersin.
Evet, maalesef son dakikada yediğimiz golle bir puanla ayrıldık. Deplasmanda bir puan önemlidir ama 1-0 iken 4-5 defa rakibi eksik yakaladık. O pozisyonları değerlendiremeyip son dakikada gol yememiz bizi üzdü ama yine de pozitif tarafından bakıyoruz. Deplasmanda alınan bir puan bir puandır. Önümüzde kupa maçı var. Kupa maçının hazırlıklarına başladık. İnşallah oradan tur atlayıp bizi destekleyen seyircilerimizi, taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz. İnşallah çarşamba günü tur atlayan taraf biz oluruz.